Selamlar. Bugün yer yön zarfları ile ilgileneceğiz. Bunu zaten 5. sınıftan da biliyorsunuzdur belki. Aklınızda kaldığı kadar. Hani bir şeyin arkasında, yanında, bitişiğinde, önünde derken kullandığımız kelime grubu. Peki nedir bu yer yön zarfları? Nesnelerin, kişilerin veya yerlerin birbirlerine göre konumlarını belirtmek için kullanılan kelimeler aslında. Behind. Behind arkasında demek. Bir nesnenin veya kişinin başka bir nesnenin veya kişinin arkasında olduğunu belirtir. Örnek cümle, dikkat. The car, arkasında olduğumuz şeyi özne yapıyoruz. Lütfen dikkat. Yardımcımıza dikkat. Yardımcı her zaman geliyor. Yani am is are'lı bir cümle olacak bu. Behind the house. Behind kendisinden sonra gelen kelimeye arkasında anlamı verir. Sallıyorum. Örnek veriyorum. The house yerine car olsaydı ne olurdu? Arabanın arkasında. Kim? Ya gerçi car mı zaten? Başka bir şey diyelim. Mesela tree diyelim. Ağaç. Ağacın arkasında. Car ağacın arkasında. Ne demek istiyor zaten burada? Araba evin arkasında. Lütfen dikkat. Arkasında olduğumuz şey özne olarak yazılır. Ondan sonra yardımcı, ondan sonra yer yön zarfı, ondan sonra da neyin arkasındaysa o yazılır. Güzel. In front of, önünde demektir. Bir nesnenin veya kişinin başka bir nesnenin önünde olduğunu belirtir. Örnek cümlemize bakacak olursak ne demiştim? Özne olan, yani o önünde olan şey. The school is in front of the park. Kendisinden sonra gelen kelimeye önünde anlamı verirdi. Parkın önünde. Ne önünde? Okul önünde. Böyle çevirirseniz de sizin için ayrıca güzel olur. Okul parkın önündedir. Under, altında demektir. Bir nesnenin başka bir nesnenin altında olduğunu gösterir. Örnek cümle. The book is under the table. Kitap masanın altındadır. Bakın yine aynı şekil. Hiçbir şekilde dikkat ettiyseniz yardımcıdan sonra yer yön zarfı gelir. Ondan sonra da artık her neyin arkasında, önünde, arasında, arkasındaysa o nesne yazılır. Ondan sonra da gerçek öznemiz yazılır. Next to, bitişiğinde, yanında anlamı verir. Bir nesnenin başka bir nesnenin hemen yanında olduğunu belirtmek için kullanılır. The bank is next to the post office. Banka post office'in yanındaymış. Banka postanenin yanında. Post office zaten bildiğimiz bir şey. Postane demektir. Near, yakınında demektir. Biraz daha böyle next to'nun biraz daha tam böyle next to tam dibinde sıfırdı. Near biraz daha yakınında demektir. Hani biraz daha mesafe vardır. Bir nesne yakın olduğunu belirtir ama next to kadar bitişik değildir. Güzel. Örnek cümlemize bakalım. The supermarket is near my home. My ne demekti? Benim demekti. Sahiplik zamiri, kendisinden sonra da isim isterdi. Süpermarket evinin yakınındadır. Güzel.
Son olarak opposite, o da karşısında demektir. Bir nesnenin şeyle karıştırmayın, in front of'la karıştırmayın. O önünde demekti. Opposite karşısında demektir. Bir nesnenin başka bir nesnenin tam karşısında olduğunu ifade eder. Örnek cümle. The restaurant is opposite the bank. Restoran bankanın karşısındadır. Zaten çeviriyle bakın cümleyle çeviriye baktığınızda diğerlerine de öyle. Ne kadar kolay çevrildiğini kendiniz de görüyor olacaksınız. Between arasında demektir. Between iki nesne veya iki kişi arasında konumu ifade etmek için kullanılır. Between biraz daha farklıdır. Şimdi dikkat, between'e dikkat edelim. The school, okul, between arasındaymış. Neyin arasındaymış? Dikkat. Madem arasında olduğu şey, bakın dikkat edin. İki nesne arasında, yani iki tane nesnenin olması lazım. Çünkü bir şeyin arasında demek için iki tane olması lazım. İki veya üç tane ya da ikiden fazla olması gerekiyor. Genelde iki tane yazılır. Lütfen dikkat. Kendisinden sonra iki nesne ister. The bank and the hospital. Okul banka ile hastane arasındadır. Bakın okul banka ile hastane arasındadır. Lütfen buna dikkat. Between'den sonra iki tane nesne isteriz. Güzel. Yine çevirilerimiz var. Çevirilerimiz artık biraz daha artmaya başlayacak şu dönemde. Çünkü artık İngilizce ufak ufak giriş de yaptık. Temelleri öğrendik. Am is are'ı öğrendik. Fiilleri öğrendik. Sahiplikleri öğrendik. Haliyle artık cümle kurmaya gidiyor olacağız. O yüzden çevirileri lütfen mutlaka yapın. Diğer derslerde çeviriler yine dediğim gibi artacak. Artık paragraflar da gelecek. Bununla ilgili de Quizlet linkini mutlaka çalışın. PDF'i de zaten açıklama kısmından da temin edebilirsiniz. Diğer derste görüşmek üzere.